Merhaba, selamlar. Bugün sizlerle aslında çok bilinen, günümüz sosyal medyada herkesin kullandığı bu led aydınlatmayı inceleyeceğiz. Şimdi kutusundan bunu bir çıkaralım. Ben bunu niye inceliyorum?
Two hours later.
Çok hoşuma gitti. Ben bunu niye inceliyorum? Çünkü daha yeni aldım ben bunu eve. Açabilsek. Evet, ne diyordum? Ben bunu niye inceliyorum? Çünkü ben bunu daha yeni aldım kendime. Sebebi de bu ürün incelemelerinde ışığı yeterli kullanamıyorum. Bir ara kendim bir softbox yapmayı denedim. Bulursam videosunu bırakırım buraya bir yere. Beceremedim. Yani gü- güzel olmadı. Estetik açıdan güzel olmadı. Ben de biraz geç de olsa bu ışığı almaya karar verdim. Aynı zamanda gitar veya saz videoları çekiyorum. Instagram kanalımda paylaşıyorum. Yeterli ışık olmuyordu. Bunun linkini aşağı bırakacağım. Belki almak isteyen vardır. Hala almamış olan vardır. iki metre boyunda bu. yüz yetmiş liraya aldım yanlış hatırlamıyorsam ama bu arada hani aşırı bir tel maşa durmuyor. Bilmiyorum, belki bana öyle geldi. Burada bir takım şeyler var. Vidası vidası. Neyse, buna bakacağız. Bu şimdi aşağıda kalsın. Şimdi biz buna bakalım. Bu arada aldığım ilk defa bir ürünü daha paketini açmadan incelemesini yapıyorum. Başka bir şey çıkmadı. Neymiş? Evet, tercih ettiğiniz için teşekkürler. Sağ olun. Evet. Teşekkürler. Bu kadar kutu içeriğinde başka bir şey çıkmıyor. Herhangi bir belge falan, kağıt, hiçbir şey çıkmadı ilk defa. Ben bunu sanki biraz daha büyük bekliyordum. Işığı ne kadar yeterli bilmiyorum. Ona bakacağız.
Bir kutusuna bakalım, burada ne yazıyor? Evet. Hmm. Evet. Hmm. Renk diyor, China diyor. Bir şeyler söylüyor burada ama renk modları falan hiç hatırlamıyorum. Şimdi teker teker deneyip bakacağız. Kutu böyle. Kutuda bir şey yok. İçte boş. Bu montaj için bunlara şimdilik gerek yok. Şimdi gelelim buna. Bende şöyle bir adaptör var. Bununla bağlamayı deneyeceğim. Evet, bismillah. Evet, ışığı yandı. Basıyoruz. Oo. Baya baya iyi. Tekrar bastım, kapandı. Şimdi teker teker modlarını deneyelim. Bastık, açıldı. Artıya basıyorum. Bir şey değişmedi. Eksiye basıyorum. Bir şey değişmedi. Uzun süre basayım. Ha, buradan parlaklığını ayarlıyormuşuz. Tamam.
Senin kafanı.
Ortasında bir yenileme işareti var. Basalım. Aa, tamam. Şimdi oldu. Şimdi gayet güzel oldu. Beyaz ışığı bir alalım. Şöyle düşünelim şimdi. Bunu buraya koyduğumuzu. Şu an böyle gözüküyor. Bunu kaldırıyorum. Böyle. Getirdim. Bu şekilde. Tabii daha net gösteriyor. Beğendim. Bayağı beğendim hem de. Hoş. Şöyle yapalım. Aynen. Maksimum parlaklık bu kadar. Sanırım daha da artmıyor. Şimdi bunu bir kapatalım. Bunun kurulumu nasıl? Şimdi ona bakacağız. Bunu buraya mı takıyoruz? Ne yap? Bir şey yapıyoruz ama. Evet, bu buraya sanırım. Evet, burasıymış. Aa, sağa sola oynaması için güzel. Tamam. Bunu şöyle sıkalım. Burada bir şeyler var. Buradan çıkıyor. Oradan çıkınca burada buradan çıkıyor.
Bu nereye gidiyor?
Bir şeyler yapıyormuşum gibime geliyor ama. Hadi hayırlısı. Bunu buraya sokacağız. Anladığım kadarıyla. Evet.
Doğru. Hmm. Kırılır mı ki acaba? Her neyse böyle kalsın bu şimdi. Geldik sopasına. Şimdi bunu buraya nasıl yapacağız? Hiçbir fikrim yok. Sanırım bu buraya mı gidiyor? Ne yapıyor? Böyle mi? Peki bu nereye?
Ebenin.
Bunu çıkaralım. Tamam, bunu buraya taktık. Şimdi sopayı alıp buraya mı sokacağız? Sanırım öyle. Aynen bu şekilde oluyor. Şimdi ben bunu bir kurulumunu yapayım buraya. Daha sonra bir de kurulu şekilde size gösteririm. Videoyu da kapatırız. Evet, kurulu hali bu şekilde. Burada da ben şüphelenmiştim biraz ama gayet iyi çekiyor. Onda bir sıkıntı yok. Bu yüzden ayarlanabiliyor. Video montajlarını yaptıktan sonra da gayet net ve güzel bir çekim
Anlıyorum.
kullanabilirsiniz. Onun kurulumunu yaptığım için bir daha hiç buraya toplamakla uğraşmadım. Velhasıl kelam böyle bir ürün. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.